Merhabalar sevgili Başak Burçları. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Peki Kasım ayıyla ilgili bakalım sizlere vermem gereken mesajlar hangi yönde olacak? Kaldığımız yerden sizlerle devam ediyoruz. Hemen kartlarımı siz sevgili Başak Burçları için karıştırıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Artı yükselen ve ay burcunuzu da dinleyelim. Burada bir şey var. Durmadı bir türlü kart. Merak ettim ben de. Evet sevgili Başak Burçları. Bakalım Kasım ayında gündeme gelecek konular nedir? Bunun adına rehberlik yapacağım size. Evet. Şimdi burada bomboş hissetme, hiçlik durumu söz konusu. Ama verilen durum bir evlilik, bir düğün töreni, bir araya gelme, kutlama, bir ev alımı durumu gündeme gelebilir Kasım ayı gibi. Evet. Devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Evet. Burada bir şey var demiştim ya arkadaşlar. Bakın ne var? <laughs> Derin yaralar, ağır darbeler, aşk üçgeni, aldatma, aldatılma durumları söz konusu olabilir. Peki, geleceğim ama oraya. Peki. Evet. Şimdi Başak Burçları, burada özellikle para durumları, tamamlanma, hani dedim ya, gerçekten birçok kişiyi şok edecek durumlar gündeme gelebilir. Şimdi burada iki senaryo var sevgili Başak Burçları. Toplumu, çevrenizdeki insanları gerçekten şaşırtabilirsiniz. Nasıl yaptı, nasıl başardı, nasıl aldı, nasıl bu kadar kazandı dedirtebilirsiniz. Çünkü neden? Burada bir kutlama, bir ev alımı, bir evlilik gündeme gelebilir. Ya da bir başarınızın gündeme geleceğini söyleyebilirim. Bir mezuniyet de olabilir. Belki de çok fazla hani mücadele verdiğiniz, çok fazla yıllardır emek vermiş olduğunuz bir şeyin kutlaması durumu söz konusu burada sevgili Başak Burçları. Artık tamamlanıyorsunuz. Bakın burada çok fazla derin yıllardır, belki de aylardır çok fazla tohumlarını ekmişsiniz. Zaten zamanını bekliyorsunuz, emeğini vermişsiniz. Belki bir yatırım yaptınız, belki de ilişkiniz hakkında gerçekten çok fazla emek verdiniz. Her ne kadar Burada mücadele ediyor olsanız da, yani belki önceki zaman diliminde çok fazla mücadele vermiş olduğunuz bir durumu artık gerçekten başarısını kutlayabilirsiniz. Kasım ayında bolluk, bereket, tamamlanma. Bakın iki yönde. Birçoğunuz için ilişkisinde artık ciddiyet, evlilik, nişan, evliliğe adım atma gibi ya da bunun kutlamasını yapacakmışsınız gibi görünüyor. Birleşme, tamamlanma. Birçoğunuz için de maddi durumunu artık had safhaya çıkarma. Çünkü neden? Zamanında çok fazla emek verdiniz, ektiniz, ektiniz. Artık meyvelerinizi toplama zamanı gelmiş gibi görünüyor. Şimdi birçoğunuz için şehir değişikliği yapılabilir. Başka ülkeye, başka kültüre yerleşebilirsiniz. Bu yolculuklar gündeme gelecek gibi görünüyor. Şimdi burada geçmişte belki de derin acılar yaşadınız, ilişkinizde aldatıldınız. Kimileri için ağır darbeler ya da engeller söz konusuysa artık bunu başaracağınızı söyleyebilirim. Hani şuradaki mevzu var ya arkadaşlar, belki de sizden böyle bir şey beklemiyorlar, ummuyorlar. Burada bir şaşırtma durumu söz konusu var. Yani gerçekten bu nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl kazandı, nasıl yaptı, nasıl başardı? Bunu dedirteceksiniz. Yani Kasım ayının çok konuşulanı olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Fakat şimdi son kartımızda buraya bir tane destek almak istiyorum sizin için. Aydınlatmadı bizi çünkü. Evet, süper. Yani bu kadar mı olabilir? Kasım ayında evlilik gündeme gelecekmiş gibi arkadaşlar, net bir şekilde. Çünkü neden? Bakın kupa onlusu vardı bize. Şöyle. Evet. Neden? Çünkü bu konuda çok fazla stres yaşıyor olabilirsiniz ama iç sesime de güveniyorum dedirtebilirsiniz. Bakın hayatınızdaki kişi ile evlilik adımları atma olasılığınız Kasım ayında çok çok yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Birçoğunuz da evlenilecek, o evlilik adımları atılacak gibi söyleyebilirim. Boşuna hiç stres yapmayın sevgili Başaklar. Yani burada başarını kutlayabilirsin şimdiden. Bir takım şeyler netleşecek gibi görünüyor. Evet. Peki sevgili Başak Burçları, benden almanız gereken mesajlar bu yöndeydi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.